Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Royal Pass açılımını yapacağız. M on dördü pas yüksel fakirini açıyoruz. Pas yirmi bakacağım. Ses neden gelmedi lan? Neyse alalım. Vaha Kuseli City. Yaprak P P doksan işte ondan. Royal Pass oldu. Bir dakika. kırk beş bir destansı daha var mı? Uf bak bir destansı burada. İki destansı burada. Üç toplam. Çok güzel. En sevdiğim Royal Pass bu olabilir. Şundan alalım. Ücretsiz beleş. İkinci haftada açıldı. Şundan da al. Kapat. Ondan sonrası buraya gel. Gel. Zonguldak diyeyim arkadaşlar bu arada. Teyzemlerin yanına geldim. Ama olsun. Takımı katılalım. Takım takım. Takımın katılmadığını alamıyorum. Ya bir dur. Bizim klandaki birisini katılsak. Takım davetinden yirmi kişi dolmuş çocuk ya. dört dört hangisi? Ben şuna gireyim. İstek attım geldim. Evet arkadaşlar, kutu şu an. Belki kutu açılımı da gelir yakında. Bundan da gelir. Yani Royal Pass açtıkça geliyor. Hızlı davet atalım da. Tamam. Evet, güzel. beş tane var. Bir dakika, bir dakika. E, M on beş yok. otuz kit kullan. Klasik moto beş açıklamasını bul. Klasik sepetini kazan. Onu yaparım ben. Kazanma ya belki yaparım ya belki yapmam. Çünkü yeni telefon alalım.
De bakalım. Önemli olanları paylaşmak. Bunu da yaparım. Var dokuz bin hasar var. Bunu da yaparım. Bunu da yaparım. A V M'nin dokuz düşman öldürür. Yok, bunu yapamam. Bu birazcık zor. Ben A V M'yi buluyorum da gerisi normal kalıyor. Hmm. İki tane kaldı da iki tanesini ben bekleteceğim. Şurada kalsın. Ee, tamam. Hepsini alalım o zaman. Bu C S gelecek tabii. Şunun geldi. M on beş şey de geldi. Yüklüğümüz de geldi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun tele e, telefon konuşmasından sonra döndüm. Evet arkadaşlar, ben asıl yüklüğümü açayım. Ve asıl kıyafetim bu. Güzel yani. E, bu video yüklenecek tabi. Ben şöyle bakıyorum. Royal Pass satılmasına bekliyorum da ta dört milyon satılma olmamış ya Royal Pass. Ben erken almışım Royal Pass'ı da. Baksana dur bakalım kaç Royal Pass almış? üç milyon iki yüz seksen dokuz bin kırk sekiz Royal Pass satılmış. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Ee, evet arkadaşlar, videomu bitiriyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Bay bay diyorum. Hesap tanıtımı gelecek. Ee, kaç destansı gelsin? otuz mu yirmi beş mi bilmiyorum onu. Orasını Orasını bilmiyorum işte, neyse. Hadi bay bay.